Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle nasıl kanalınızın adını değiştirirsiniz onu göstereceğim. Videomuza geçmeden önce aşağıdan like atıp abone olup bildirimleri açmayı unutmazsanız sevinirim. Arkadaşlar bakın o kadar çekiyorum. Hatta bir tane skills videomda tuttu yani e, golleri var. Lütfen bakın like atın. E, arkanıza yaslanın, izleyin. Bu kadar kolay. Şimdi e, açtık. YouTube Studio'ya giriyorsunuz kanalını. İlk önce Google açıyorsunuz ya da e, kanalınızı özelleştirin diye bir yer var. Oraya tıklıyorsunuz. Böyle bir panel açılacak. Şimdi buradan markalama değil, temel, bakın temel bilgiler, üçüncü en sondaki karışık içerik. Bakın buradan değiştirebilirsiniz. Mesela ee, karışık içerik benimki böyle olsun. Yine, yine aynısı olsun. Karışık içerik. Bu kadar basit arkadaşlar. Ee, bunu gösterdim. Dediğim gibi videoya like atıp abone olup bildirimleri açmayı unutmazsanız sevinirim. Görüşürüz. Bay bay. Kendinize iyi bakın.